Merhaba arkadaşlar, ben Melike Selin İkinci, Ergoterapi Derneği Gençlik Komisyonu Başkanıyım. Bu videoyu çekme amacımız hem ergoterapi bölümünü yeni kazanan arkadaşlarımıza hoş geldiniz demek, hem de hali hazırda üniversite sınavına hazırlanan ve ergoterapi bölümünü okumayı isteyen arkadaşlarımıza bölümümüzü anlatmak ve akıllarındaki sorulara cevap alabilmek. Öncelikle ergoterapi bölümünü yeni kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Zorlu bir sınav sürecini geride bırakarak hayalini kurduğunuz mesleğe bir adım daha yaklaştınız. Aramıza hoş geldiniz. Son dönemde adını sıklıkla duyuran ergoterapi bölümünün geçmişi aslında çok çok eskilere, antik çağa kadar uzanmaktadır. Ama ben anlatmak için bu kadar eskiye gitmeyeceğim. Çok daha yakın geçmişimizde olan İkinci Dünya Savaşı sonucunda ortaya çıkan sağlık sorunlarının rehabilitasyonu gereksinimi mesleki gelişmelerin önünü açmış ve mesleki perspektifin oluşmasını sağlamıştır. Bölümümüze adım attıktan sonra sürekli karşılaşacağınız bir sorunun cevabını verelim ilk olarak isterseniz. Ergoterapi nedir? Meslek tanımı olarak ergoterapi, anlamlı ve amaçlı aktivitelerle kişilerin sağlığını ve refahını geliştiren kişi merkezli bir sağlık mesleğidir. Ergoterapinin temel amacı bireylerin günlük yaşam aktivitelerine katılımını artırmaktır. Ergoterapistler, bireylerin veya toplulukların yapmak istedikleri, ihtiyaç duydukları veya kendilerinden beklenen aktiviteleri yapabilme becerilerini geliştirerek veya aktiviteyi modifiye ederek veya çevreyi düzenleyerek bireylerin katılımını artırmaya amaçlarlar. Annesinin kucağındaki çocuktan tutun da yaşlı bir insana kadar birçok bireyle çalışabilen ve çalıştığı tüm bireylerin hayatlarına dokunarak yaşam kalitelerini artıran ergoterapinin birçok çalışma alanı mevcut. Şimdi sizlere bu çalışma alanlarından bahsedeceğim. Başlıca çalışma alanlarımız psikiyatrik rehabilitasyon, el rehabilitasyonu, mesleki rehabilitasyon, toplum temelli rehabilitasyon, onkolojik rehabilitasyon, kognitif rehabilitasyon, geriatrik rehabilitasyon, nörolojik rehabilitasyon, duyu bütünleme, engelli bireylerin istihdam edilebilirliği ile ilgili projeler ve kişi merkezli ve kişiye yönelik ürettiğimiz yardımcı cihaz tasarımlarıdır. Ergoterapi çok güzel bölüm. Ergoterapi tam benlik bir bölüm. İşte hayalimdeki meslek. Ama ben dört yıl okuduktan sonra nerede çalışacağım dediğinizi duyar gibiyim. İşte başlıca çalışabildiğimiz yerler şunlar. Kamu hastaneleri, özel hastaneler, rehabilitasyon merkezleri, toplum ruh sağlığı merkezleri, yaşlı bakım merkezleri, huzur evleri, psikiyatrik klinik ve hastaneleri, mesleki rehabilitasyon merkezleri ve okullar başlıca istihdam edilebildiğimiz yerler. Ve son olarak ergoterapi bölümünü tercih etmek isteyecek arkadaşlarımıza nacizane önerilerde bulunmam gerekirse.
Bu bölümü seçmeyi düşünen arkadaşlarımız öncelikle sabırlı ve anlayışlı olmalı, İletişim becerileri yüksek olmalı, yaratıcı olmalı. Çünkü bazen ev düzenlemeleri yapmamız gerekebiliyor veya bireylere yönelik yardımcı cihaz tasarlamamız gerekebiliyor. Bu bölümü seçmeyi düşünen arkadaşlarımız çalışkan ve üretken olmalı. Ergoterapi çok değerli bir bölüm ve çok değerli bir meslek bence. Çünkü tüm tedavi planlarımız kişi merkezli ve bireye yönelik olarak planlanıyor. Bu da tüm danışanlarımızın tedaviden maksimum memnuniyeti elde etmesini sağlıyor. Bireylerde artan fonksiyonlar ve artan yaşam kaliteleri sayesinde oluşan memnuniyet bence bölümümüzün en güzel ve en tatmin edici noktası. Söyleyeceklerim tam olarak bunlardı. Umarım size ergoterapiyi anlatabilmişizdir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler.